Aynı şu duman gibiyiz ya kardeş. Kimine göre kafa yapıyoruz ama kimine göre boş. Biz bu cigarayla kafa yapmadığımız sürece bu dünyada bizim için boştur.
Yine başladı bizimki. Akşama kadar edebiyat yapar artık.
Lan siz ne anlarsınız lan?
Anlamıyorsak ne konuşuyorsun o zaman? Git karıya kıza oku şiirlerini.
Oğlum bak geldik şurada bir cigara içeceğiz. Böyle biraz efkarlanacağım, biraz kendime geleceğim diyorum. Burnumdan getirdin lan.
Oo, Ramazan abi. Nasılsın ya?
İyiyim Rıfat, sen nasılsın?
İyiyim abi, ne olsun, arkadaşlarla oturuyoruz öyle.
Müsait bir zamanda yanıma gel de konuşalım.
Olur abi, görüşelim.
Var mısın?
Yok abi, sağ olasın.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Bunlar ne ayak lan?
Hayırdır Rıfat, kimdi o?
Bizim Ramazan abi ya. Spor hocası.
Ne diyor? Mevzun varmış.
Yok ya, görüşelim diyor.
Al çek. Çek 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 çek.
Yasin Kartal geldi mi?
Merhaba hocam.
Merhaba Rıfat, hoş geldin. Ofise geç sen, ben geliyorum 2 dakika. Kendisine ulaşır mıyız? Rıfat, ne yapıyorsun?
Ne olsun abi, uğraşıyoruz öyle.
Çalışıyor musun bir yerde?
Abi boş ver.
Şimdi Rıfat, seni buraya ne için çağırdım biliyor musun kardeşim? O günkü arkadaşlarını hiç gözüm tutmadı. Sanırım işin içinde uyuşturucu da var.
Doğru söylüyorsun da abi, bizimkisi dertten kederden. Kimin kimse yok biliyorsun. Yıllardır işveren de olmadı.
Sağ ol. Çözüm bu mu yani? Daha gençsin. Çok güzel yarınlar seni bekliyor. Yarın gel. Kaybettiğimiz zamanı tekrar kazanalım.
Doğru söylüyorsun da abi, bırakamam. Benim bir geleceğim yok. Kursa gelecek param bile yok.
Sen bir gel başla bakalım. Her şey düzelir.
Şşş. Oğlum para mara yok mu ya? 3-5 yapak harman kaldım namusuma.
Lan para ne gezer bizde? Açlıktan nefesimiz kokuyor. Birini falan dövüp mü alsak, ne yapsak? Lan Rıfat, sen ne düşünüyorsun lan öyle kara kara?
Ben bu ortamları bırakayım kardeş.
Lan neyi bırakıyorsun oğlum? Sigara mı bırakıyorsun? Hayırdır?
Bu işin sonu yok. Kendime yeni bir yol çiziyorum. Böyle kendimizi zehirleyerek nereye kadar gideceğiz?
Oğlum manyak lan bu. 500 milyonluk mal içmiş sanki. Biz para bulamıyoruz.
Oğlum ben ciddiyim.
Bugün spora başlayacağım. Yarından itibaren de kendime iş arayacağım.
O spor hocası girdi değil mi lan senin aklına? He? Oğlum bizden adam falan olmaz. O kadar söylüyorum sana.
Ben sizin için de üzülüyorum. İnşallah sizin de hayatınız bir düzene girer.
Lan git işine, büyümüş de nasihat verir bize. Adam olacakmış.
Şşş. Oğlum sütünü içmeyi unutma ha. Hadi lan.
Rıfat, bakar mısın kardeşim?
Buyur abi.
Bundan sonra Rasim Usta'nın yanında çalışacaksın. Sanayide küçük bir tamirci dükkanı var kardeşim.
Allah senden razı olsun abi.
Bana değil, Rasim Usta'ya teşekkür edeceksin.
Yarın sabah gelir başlarsın.
Tamam usta, çok sağ ol. İyi ki seni denemişim abi.
Hadi sen çalışmaya devam et.
Oğlum Rıfat'a bak ya. Önce uyuşturucuyu bıraktı. Şimdi de işe başladı. Biz hala bir baltaya sap olamadık. Gittiğimiz yol yol değil.
Ya bırak, yarın öbür gün döner gelir ya. Sefillik bizim içimize işlemiş oğlum.
Sol, sol, sağ, bir daha sağ, sağ, sol sağ, bir daha sol sağ, bir daha sol sağ, kroşe.
Hocam, biz de kursa yazılmak istiyoruz.